Şükürler olsun. Sözünde duran lidere helal olsun. Hamdolsun. Şükürler olsun. Sözünde duran lidere helal olsun. Hamdolsun. Şükürler olsun. Sözünde duran lidere helal olsun. Helal olsun. Recep Tayyip Erdoğan. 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Siz duayı yaptınız. Bana da amin demek kaldı. Kendirli'nin güzel insanları, sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri bu anlamlı buluşmada uzun bir ayrılıktan sonra en kalbi duygularla selamlıyorum. Kardeşlerim, bugün Trabzon'da yoğun bir programımız vardı. Gecikmeli de olsa çok özlediğim Kendirli'ye hamdolsun ulaştık. Sağ olasınız. <laughs> Kardeşlerim, Kendirli bize yabancı değil. Biz de Kendirli'ye yabancı değiliz. On yıllar öncesinde malum hep gittik geldik, gittik geldik, buralarda çok özel muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz oldu. Ve kardeşlerim, başbakan olduktan sonra yine aynı şekilde Kendirli'mizle ilgili atılan adımlar malumunuz. Gönlümüzde özel bir yere sahip Kendirli. Ve bu özel yeri inanıyorum ki güçlenerek devam ediyor. Kardeşlerim, farklı bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Ve bu sürecin içerisinde birliğimize, beraberliğimize ne yazık ki kastedenler var. Tabii bu birliğimize, bu beraberliğimize kastedenler bugüne kadar nasıl başarılı olamadıysalar Allah'ın izniyle bundan sonra da başarılı olamayacaklar.
Çünkü biz yola çıkarken niyet hayır, akıbet hayır dedik, böyle çıktık. Ve bu hayırlı niyetimizin neticesini de bugüne kadar hep aldık. Ben bundan sonra da alacağımıza inanıyorum. Rabbim bizi hiçbir zaman yalnız komadı. İnşallah bundan sonra da komayacak. Bölgemizde malum birçok terör örgütleri türedi. Fakat içimizde zaten bir terör örgütü var. Ve bu terör örgütünün yaptıkları malum. 30 seneyi aşkın zamandır bu örgüt, bu bölücü terör örgütü ne yazık ki bu ülkede Kürdü Kürde, Kürdü Türk'e, Türk'ü Kürde kırdırdı. Ve burada hiçbir zaman bunlarda özgürlük diye, barış diye, vicdan diye bir şey olmadı. Ve insanımızı bunlar yeri geldi haraca bağladılar. Bunlar yeri geldi maalesef bu ülkenin okullarını, hastanelerini yaktılar. Yeri geldi bunlar maalesef istifade ettikleri kamu araçlarını, belediye otobüslerini yaktılar. Yeri geldi bunlar vatandaşın, kendi etnik kökenlerinden gelen vatandaşın araçlarını da yakıp yıktılar. Çünkü bunlarda asla insaf yoktu, vicdan yoktu. Çünkü bunlar bir bölücü terör örgütü olarak silahlı eylemleriyle hep gövde gösterdiler. Ve bunların uzantısı gördüğünüz gibi artık parlamentoda da var. Ve parlamentoda olan uzantıları ne yazık ki bunlarla beraber şu anda meydanlarda onların silahlarının gölgesinde gösteri yapıyorlar. Ve o gösterilerle kendilerine puan toplamaya çalışıyorlar. Kardeşlerim, barışı özleyenler silahla yürümez. Barışı özleyenler fikirle yürür, düşünceyle yürür. Bununla konuşurlar. Varsa senin dünyanda bir muhabbet, bunu eylemlerinle, fikrinle, düşüncenle ortaya koy. Ama bunlarda bu yok. Aynı şey IŞİD terör örgütünde de ortada. Ve bunlar da ne yazık ki Anlamı itibariyle Arapça silm kelimesinden türeyen barış anlamında İslam böyle türedi. Ve barış dini olan İslam'ı ne yazık ki bunlar lekelediler. Hala lekelemeye devam ediyorlar. Biz bir taraftan dünyadaki İslami terör örgütleri diye ifade kullananların karşısında mücadele verirken şimdi ortaya bunlar çıktı. İslam ile terör kelimesini yan yana getirmek mümkün değildir. Kimse barış dini olan İslam'a terör ifadesini yakıştıramaz. Onları yan yana koyamaz. Ama ne yazık ki bu IŞİD terör örgütü bizi böyle bir sıkıntının da içerisine soktu. Hamdolsun dünyada güçlü ülkeler şimdi bunu anladılar. Ve şunu söylüyorlar. Bu örgütün İslam'la alakası olamaz diyorlar. Bu bizim için anlamlı. Batılı ülkeler aynen bunu söylüyorlar. Olamaz diyorlar. Evet, olamaz. Çünkü bizim dinimizde bunların yeri yok. Bizim dinimizde kalkıp da insanları bu şekilde öldürmek asla yok. İşgal bu şekilde yok. Allahu Ekber diyerek Allahu Ekber diyeni sen nasıl öldürürsün ya? Böyle bir şey olur mu? Onun da dini İslam, sen diyorsun ki benim de İslam. Peki bir Müslüman bir Müslümanı bu şekilde nasıl öldürür ya? Buna hakkın var mı? Bırak sen onu. Müslüman olmayana bile. Gazeteci, sen bunu nasıl öldürüyorsun ya? Gazeteci bu. Gazetecilik yapmaya gelmiş. Yatırıyorsun, kör testereyle öldürüyorsun. Böyle şey olabilir mi? Kadınları, kızları aynı şekilde. Yakıyorsun, yıkıyorsun. Böyle şey olabilir mi? Ve şu anda buyurun Suriye'de olanlar, birisi Esed, devlet terörü estiriyor ki IŞİD'in arkasında aynı zamanda o var. Ciddi destekler verdi. Ama aynı şeyi bakıyorsunuz Musul'dan oradaki Arap kardeşlerimiz IŞİD'in bu terör tehdidinden kaçarken ne yazık ki onlar da çok ciddi kurbanlar verdiler. Kardeşlerim, Çok uyanık olacağız. Biz bu terör örgütlerine inşallah ülkemizde de bölgemizde de fırsat vermeyeceğiz. İşte dün Bingöl'de iki polisimizi şehit ettiler. Ama bedelini de anında ödediler. Ve 4 tane bu katil, bu alçaklar yine emniyet güçlerimiz tarafından anında cezalandırıldılar. Değerli kardeşlerim, bundan sonra süreç çok daha farklı işleyecektir. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bugün ilginç, ana muhalefetin başındaki zat benimle ilgili siyasi partinin başkanı gibi konuşuyor dedi. Ya bir defa hala bulunduğun yeri, konumu öğrenememişsin. Ben bir cumhurbaşkanı olarak, cumhurun başı olarak hükümetimizle, iktidarımızla hiçbir zaman aykırı olmayacağım. Beraber olacağım. Bunu her zaman söyledim. Önünde engel olmayacağım. Yani bütün bu terör eylemlerinde ben hükümetimin karşısında durup senin yanında mı yer alacaktım? Benden bunu mu bekliyorsun? Yoksa o diğer bir tane daha siyasi parti var. Onun da mı yanında yer almamı bekliyordun? Ben hak neredeyse orada yerimi alacağım. Bunu böyle bilmeniz lazım. Farklı bir cumhurbaşkanı olmak böyle olur. Bunu başında söyledim. Bu yola girdiğim zaman söyledim. Farklı bir cumhurbaşkanı olacağım dedim. Alışılmış değil, statükocu değil. Ya bu statükoları ayaklarının altına alan bir cumhurbaşkanı olacağım dedim. Ve şu anda bölücü terör örgütlerinin karşısında en önce şahsımın dikilmesi gerekir. Çünkü 77 milyon halkımın sorumluluğu var üzerimde. Ve bu sorumluluğun bilincinde olan iktidarın da tabii ki yanında olacağım. Bundan daha doğal, daha tabii ne olur? Ve el ele vereceğiz. Tüm kurumlarımızla beraber inşallah bu işi çözeceğiz. Er veya güç çözeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Hiç endişeniz olmasın.
Kardeşlerim, bir süreçtir 12 yıl devam etti. Bugünlere geldik. Yaptıklarımız, yapmakta olduklarımız hepsi belli. Türkiye neredeydi, nerelere geldi? Yeterli mi? Değil. 2023 hedeflerimiz var. Bu hedeflere de ulaşacağız. Ve Türkiye inşallah 2023'te çok farklı bir konumda olacak. İnşallah kişi başına milli gelirin 25 bin dolar olduğu günleri göreceğiz. İşte 3500 dolardan başladık. Şu anda 10.500 dolardayız. 11 senede buraya geldik. İnşallah önümüzdeki 9 yılda bunu Allah'ın izniyle 25 bine çıkaracağız. Hep beraber bunları yapacağız. El ele vererek yapacağız. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız ve böyle bunları gerçekleştireceğiz. Kardeşlerim, sizlere inanıyorum. Ve bizim millet bilincimizi kimse bozamayacak. Bizim bayrak sevdamızı kimse engelleyemeyecek. Bizim vatan bilincimizi kimse gölgeleyemeyecek. Bizim devlet anlayışımızı kimse gölgeleyemeyecek. Onun için biz ne diyoruz? Gençler, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bu işareti hatırladınız değil mi? Heh. Unutmayın. Esmaları unutmayın. Esmaları da biliyorsunuz değil mi? Heh. Onlar otokratik rejimlerin egemenliğinde, otokratik rejimlerin ne yazık ki şehit ettiği kızlarımızdı esmalar. Biz bu bilinçle yarınlara yürüyoruz. Bu anlayışla yarınlara yürüyoruz. Elhamdülillah. Bizim esmalarımız çok.
Cumhurbaşkanım, milyonlarca esma var bekliyor, milyonlarca.
Ulan nereden geldin buraya?
Sen işaret et. Yeter ki işaret et.
Üsküdar'ı bıraktım geldim buraya.
Yürüyüşün peşindeyim. Köyüme de geldim dedim. Adam basacak, adamın olduğu yerde adam
<laughs> Evet, tabii benim bütün bu olanlardan sonra size bir de ayrıca şükran borcum var. Cumhurbaşkanlığı seçiminde tabii Kendirli belde olarak %96 gibi bir oy verdi. Onun için Kendirli'nin tüm sakinlerine, tüm kardeşlerime
Ne sonuna, bir başkasına, Kendirli söz vermişti meydanda ustasına. Ne sonuna, ne sonuna, bir başkasına, Kendirli söz vermişti meydanda ustasına.
Hamdolsun ben de bu teşekkürümü
Recep Tayyip Erdoğan, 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürümü istedim ki ilk defa bir beldeyi ziyaret ederek bir cumhurbaşkanı olarak buradan başlatayım. Ve sağ ol. Benim de gönlümün kapısı sizlere her zaman açık. Ve sizlere şükranlarımı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum. Dualarınızı eksik etmeyin. Biliyorsunuz dua çok önemli. Ve çok dualar alıyoruz, bunun farkındayım. Ve sizler çok daha farklısınız. Bunun da farkındayım. Onun için Pensilvanya'nın bedduaları tutmadı. Geri tepti.
İnlesin, Pensilvanya inlesin, vur vur inlesin, Pensilvanya inlesin, vur vur inlesin, Pensilvanya inlesin.
İnşallah, inşallah bu hareket, bu dava yükseldikçe onlar da inanıyorum ki bunun cevabını en güzel şekilde alacaklardır.
Ben bu dua ile, bu temenni ile siz değerli Kendirli sakini kardeşlerime tekrar kalbi şükranlarımı sunuyorum. Diyorum ki uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Gideceğiz gündüz gece inşallah. Yılmadan, usanmadan gideceğiz. Durmak yok, yola devam. Hepinizi kalbi duygularla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah.
Şehit seninle gurur duyuyor.